Burada herkes bir ayağa bakıyor sanırım ama ne ayağına baktıklarını hiç bilmiyorum. Kimin ayağına bakıyorsun? Benim içim bir kötü oldu. İçim bir kötü oldu. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle TikTok'ta eşsiz özelliklere sahip insanları izleyeceğiz. Yani görünce bende de olsaydı keşke diyeceğiniz özellikler değil, onu baştan söyleyeyim. Bu arada şey diyeceğim ya, şu üzerimdeki yakışmış mı? Ben pek yakıştıramadım böyle ama sanki iyice yaşlandım gibi oldu bunu giyince. Sizce yakışmış mı? Neyse fazla uzatmayalım. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı kesinlikle unutmayın ve şuradan bir Instagram hesabım çıkıyor. Oradan takip edersen gerçekten çok mutlu olurum. Bak mesaj at, cevap vereceğim, ciddi söylüyorum. O zaman fazla uzatmadan hop video. Evet başladık. Burada ağzını inanılmaz derecede açabilen bir abimizi izliyoruz. Kardeşimizi izliyoruz. Şuna bak, kaç metre açtı belli değil ağzını. Ve bu ağza bakın birazdan neler neler alıyor. Onu gördüğünüzde şok olacaksınız zaten. Bak kola şişesini ağzına direkt sokabiliyor. Elmayı direkt ağzına sokabiliyor. Bu çocuk her şeyi ağzına alabiliyor. Bak su şişesinin arkasını bile ağzına alıyor ya. Bir de bunu ben denesem acaba, bir deneyeyim mi? Durun. Bak bunu, bunu aldı. Bunun burasını adam ağzına soktu. Ben deniyorum bak. Aa, olmuyor. Bak yemin ederim sonuna kadar açıyorum. Bu <laughs> hiçbirini alamıyorum bile. Adam bunu direkt ağzına sokuyor, o kadar. Şuna bakar mısın ya? Bu nasıl bir ağız abi? Bu nasıl bir özellik? Böyle bir özelliğim olsun istemezdim şahsen. Bu ablamızın özelliği neymiş bakalım. Bu ablamız da e, e, karnını içine çekip kaburgalarını çıkartabiliyor. Oha. Bunu bu arada zayıflar çok rahat yapabiliyor ama bu ablamız zayıf da değil, onu da anlamadım. Bunu mesela ben yapabiliyorum zayıf olduğum için, fakat bu kadar içeriye göçmüyor benimki yani. Bununki çok içeriye giriyor. Siz böyle bir özelliğe sahip olmak ister miydiniz? Bu arada abimiz gerçek mi diye parmağını sokuyor, sokuyor oraya. Ben de böyle bir şey yapardım tahminen. Bu video kadınların hiç hoşuna gitmeyecek. Genelde kadınlar ee, uzun kirpik çok seviyor ve uzun kirpiklerini burada kesiyor adam. Yani kadınlar sanırım maskara mıydı lan onun ismi? Ondan sürüyorlar kirpikleri uzun gözüksün diye. Burada da kesiyorlar yani. Kadınlar bunu görünce çıldıracak diye düşünüyorum. Lütfen bunlarla yürüyebilir miyim diyor. Ne alakalı? Oğlum bu ne? Adamın ayakları el olmuş. Ama bu video montaj bu arada. Yani öyle bir şeyin imkanı yok. Ayaklarında el parmakları var yani, çok tuhaf bir şekilde. Bu videonun gerçek olduğunu düşünmüyorum. Büyük ihtimal montaj. Baksana zaten aşırı belli oluyor ya. Montaj oldu, aşırı belli oluyor. Böyle bir şey imkansız. Bu ablamızın da göbek deliği yokmuş. Gerçekten aşırı şaşırtıcı bir şey. Göbek deliği bir insanın nasıl olmaz? Bu arada göbek deliği ne işe yarıyor onu da bilmiyorum ben ama yani ne vasfı var hiçbir fikrim yok. Ama bu ablamızın göbek deliği yokmuş. Ee, yok olunca nasıl oluyor acaba, nasıl hissediyor hiç bilmiyorum ama siz eğer böyle bir şey yaşasaydınız ne yapardınız çok merak ediyorum, yorumlara yazın. Şuna baksana ya, açıyor, göbek deliği yok. Yani nerede lan senin göbek deliğin? Bu abimize demişler ki ellerini gösterirken bir video çeker misin ve o parmaklarını çekiyor. Bu parmak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diyeceğim de olmayacak. altı tane parmağı var abimizin. Ee, yani bilmiyorum. Bir şey demek istemiyorum buna. Bak bazı şeylerde hani Allah böyle yaratmış olabilir gerçekten ama bu biraz farklı bir şey. Yani genetikle alakalı bir şey olabilir bu. Bakar mısın ya, adamın tam altı tane parmağı var yani.
Garip. Bunun Adem elması kalp şekli. Ne? Gerçekten kalp şeklinde bu arada. Şuraya bakar mısın? Buradan kalp çıkıyor adamın. Ne kadar şanslısın lan. Böyle bir özelliğim olmasını isterdim bu arada. Kızları etkileyebilirdim belki. Baksana adama ya. Bende yok değil mi ya? Bende gözükmüyor şahsen orası da. Bende hiçbir şey yok arkadaş. Kalp malp hiç şekil yok bende. Bu ablamızın da ayak tırnakları yokmuş sanırım. Yani öyle anlıyoruz yazdığından. Görmek istiyorum derken bir şey diyeceğim. Bu gerçekten bir kadın ayağı mı? Bir şey söylemek istemiyorum ama çok garip duruyor ayağın. Yani tırnakların da olsaydı acaba bu ayak nasıl olurdu diye çok düşünüyorum. <laughs> Yani şu an çok garip duruyor gerçekten. Arkadaşlar sizce kadın ayağına benziyor mu şu ya? Bence hiç benziyor. Gram benzemiyor ve kızın tipini gördünüz. Böyle bir ayağa sahip olması mümkün değil bu kızın. Buradan mükemmel kaslı abimizi izliyorsunuz. Buradan böyle küçücük bir şey çıkmış ve onu videoya çekmişler ve bu nasıl oluyor hiç anlamadım bu arada. O ne lan, yumurta gibi buradan böyle. Çok tuhaf değil mi? Bu şey değil mi ya? Spora başlayınca ben. Spordaki ilk günüm. <laughs> Öyle bir video olmuş bu. Aranızda muhtemelen böyle dişleri olan insanlar vardır. Şuradan insanların tam şu kısımlardan bir diş çıkıyor şuradan tam üstlerden. Yani o dişlere köpek dişi mi deniliyor ne diyor bilmiyorum ama çoğu insanda bu var ve bunu gidip aldırıyorlar. E, sağlıklı mı sağlıksız mı aldırmaları bilmiyorum ama çoğu insan görüntüsünden dolayı bunu sevmiyor ve aldırmak zorunda kalıyor. Bilmiyorum yani. Bu ablamızın göz bebeğinin içindeki su oynuyormuş. Aa, cidden oynuyor bu arada lan. Bak bak hareket, gözünün içinde, göz bebeğinin içinde bir su, böyle sıvı var, o hareket ediyor. Nasıl oluyor? Bende de oluyor mu lan? O <laughs> bir arkadaşlar iyice yakınlaştırın bir bakın oldu mu bende. Bu ablamızın yeteneği de gözlerinin çok fazla büyük olmasıymış ve gerçekten gözleri dışarı çıkacak gibi duruyor. Bu nasıl bir göz abla? Bu eşsiz bir özellik değil, bu yaratılıştan kaynaklı büyük ihtimal. Ee, yani Allah böyle yaratmış olabilir ama gerçekten çok korkutucu duruyor biraz yani. Ürküyorum, gece bir anda böyle birisi karşıma çıksa korkardım yani. Burada herkes bir ayağa bakıyor sanırım ama ne ayağına baktıklarını hiç bilmiyorum. Kimin ayağına bakıyorsun? Benim içim bir kötü oldu. İçim bir kötü olduğu için ben ne yapacağım biliyorsunuz. Şöyle bir buyurun. Şöyle kolonya alın. Alın şu kolonya. Ben de biraz dökeyim şöyle kendime. Çünkü ben çok tuhaf oldum şu an. Yani bir ayak bu kadar çirkin olamaz abi. <laughs> Bilmiyorum yani. Ayak gerçekten çok önemli ya. Çok önem vermem ama gerçekten bir tık önemli olduğunu fark ettim bu videoda. Buradakinin özelliği neymiş? Bu parmaklarını böyle şey yapabiliyor. Şu şekil. Oh, böyle geri sağ. Buna büyük ki yani çoğu insan yapabiliyor bunları. Ben mesela yapamıyorum ama çoğu insan bunu yapabiliyor ve bu çok gerçekten oha dedirtecek bir şey değil bence. Bunları kırıp kırıyor ya resmen, parmakları kırılıyor. Bunları böyle çekiyor şöyle. Çok garip lan. Böyle böyle bir özelliğim olmasını ister miydim bilmiyorum. Biraz esnek olmayı isterdim ama bu kadar da olmasın ya. Ben bu ablamızı bir yerlerden tanıyorum bakın. Bu abla inanılmaz esnek bir insan. Bak görüyor musunuz? Yani böyle bir şey yok abi. Şuna bakar mısın bu bacağını? Şuradan Bak benimki kırılacak. Az daha çekersem yemin ederim kırılacak. Bu her tarafına çekiyor ayağını. Ne garip bir insansın sen. Ne değişik bir insan. Nasıl bir kafa yapın var senin ya. Seninle konuşurken gözlerimin içine bak demiş burada ablamız. Gözlerinin içine bakıyorum şu an. Bak tam odaklandım sana ve o gözlerini sen nasıl yan... Ben size böyle bakıyorum yani. Şu gözüm bu tarafa, bu gözüm bu tarafa bakıyor. Gerçekten çok tuhaf. Abla bu ne? Bunu nasıl beceriyorsun? Bu gerçekten çok zor bir şey ya. Bu nasıl bir özellik böyle? Bu olmuyor. Çok zor. Bu ablamıza iskeleton demişler. Neden demişler onu da bilmiyorum ama aa. Evet ya, bu gerçekten az önce izlediğimizle hemen hemen aynı. Bak bunu buraya falan çekiyor. Oha, onlar hiç yok bende bak. Hep yani şu an yaptığın hareketlerin hiçbirini ben yapamıyorum. O kadar esnek değilim yani. Şöyle büktüğün an kırılacağım yani. O derece bir insanım ben ama sizde bu nasıl bir şey ben anlamıyorum ya. Şuna bak, şu hareketi ben yapsaydım hakkın rahmetine kavuşmuştum şu an he. Bak ya, hala devam ediyor bir de şu hareketlere falan bak, sen manyak mısın, kırılacak bir tarafın ya. Bu ablamızın gözünde kontak bir lens olduğunu düşünüyor insanlar ve e, olup olmadığını soruyorlar. Ve burada gözlerinin gerçek olduğunu söylüyor. Bakın bu da küçüklük fotoğrafı. Gerçekten lens falan yok. Gerçekten yaratılışta gözü böyle. Ve gerçekten bu muhteşem bir özellik. Çok harika gözlerim var. Ben sana şu an aşık oldum. Gel evlenelim, nikah basayım sana. Ne diyorsun? Burada da eşi benzeri fazla bulunmayan bir köpeği görüyorsunuz. Yani tüm köpek türlerinin karışımı gibi bir şey olmuş bu. Eşsiz özellik dedikleri de bu zaten. Ve çok tatlı duruyor. Yani gerçekten çok güzel duruyor. Siz böyle bir köpeğiniz olsun ister miydiniz? Yorumlara hepinizi bekliyorum. Serçe parmağımın uzunluğu orta parmağıma eşit gibi diyor. Bu ne lan? Adamın bütün parmaklarının boyu aynı. Öyle parmak şekli mi var? Bu nasıl ya? Bu bir şey diyeceğim. Bu gerçekten eşsiz bir özellik değil bence. Bunlar tamamen yaratılıştan kaynaklı bir şey. Yani çünkü yani Allah öyle yaratmış yani. Bu sonradan olacak bir şey değil büyük ihtimal. Bakar mısın ya? Şurada çocuğun bütün parmakları aynı, eşit boyda yani, çok garip. Bu abimiz de kendi ellerini karısının elleriyle karşılaştıracakmış. Oha, şimdi abimizin eli mi çok büyük, ablamızın eli mi çok küçük? Onu anlayamadım tam olarak burada. Ama benim tahminlerime göre abimizin eli gerçekten haddinden fazla büyük ve şiş. Bu nasıl bir el böyle? Şu parmak parmak değil, balyoz ya, Allah Allah. Son yeteneğimiz ne derken burada bu abimizin parmak araları pelikan gibi olmuş, bir şey olmuş lan. Bu nasıl parmak bura? Bir şey değil mi? Baktığın zaman bir tık yarasaya da benziyor. Ya tam şu aralarını kesmeyi unutmuşlar gibi olmuş. Bu abimizin burası gerçekten bir değişik duruyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Gerçekten soruyorum bu arada. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa yorumlara bunu kesinlikle belirtin. Sonra andik kundik şeyler demeyin bana. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.